Tamam. Aslında bugün random bir şekilde yüzmeye gelmiştik. Ancak o kadar güzel bir festivale denk geldik ki şu an. Şöyle oturacağım. O kadar güzel bir festivale denk geldik ki şu an Allah'ım vlog yapmaya karar verdim bugünü. Biz şu an Dublin'de, ay Dublin'de diyorum, İrlanda'da Dunkey diye bir yerdeyiz ve burada bir vintage araba festivali varmış. Hiçbir fikrimiz yoktu gerçekten. Şimdi size bunları göstereceğim, bu görüntüleri göstereceğim. Gerçekten inanılmaz, mükemmel. David'le birlikteyiz. <laughs> Ve dediğim gibi yani gidip gezelim, hayran kalacaksınız. Buradaki evler falan inanılmaz. Say right now.
Merhaba. <laughs>
I know that song. You were singing with.
Did you bring, did you bring your money or not?
İnsanların da böyle çiçekli böcekli tatlışlıklarına bakar mısınız?
It's actually going on now. That's so shit. Oh my god. Knock him down.
Okay, bu festival böyleydi. Gezdik. Biz birazcık yarısını gezdiğimiz için yani siz yarısını görmüş de olabilirsiniz. Emin değilim ne kadarını çektiğimden ama şimdi böyle bir yokuştan yukarı doğru çıkıyoruz ve denize doğru gidiyoruz. David çok utanıyor ben böyle şeyler yaptığım için.
Ben çok tatlısın.
Değil mi David? Evet mi, hayır mı?
Evet.
<laughs> Evet. I know. Look, I told you. David, he like they will feel shy because I'm making video <laughs> about another person.
Abi.
To another.
Yanlış. Come on.
Yanlış.
Yanlış.
Okay, yanlışmış. <laughs> Bu yol da bayağı güzel yalnız ya. Bu kadar gerçekten İrlanda'dan... Ya İrlanda'yı hep sevmişimdir. Ama böyle yerler olduğunu hiç bilmiyordum açıkçası. Denizden hala beklentimi düşük tutuyorum. Çünkü denizleri hiç güzel olmuyor.
What?
Göreceğiz bakalım. Okyanus olduğu için hem dalgalı hem pis gibi bir şey oluyor yani.
Houses on hills.
Oh.
Do you want to see if there's a train coming so you can go
Oh, there's also a bridge.
and check, see on the next train house.
Tren e, köprüsüymüş ama şu tatlılığa bakar mısınız ya? Bu da diğer tarafı.
I feel like there might be one in like four minutes.
Really? Yine harika evler ve burası da korkunç bir tren istasyonu, bana Dark'ı hatırlattı.
I think it's right.
Deniz!
Yeah, right.
Bayağı iyiymiş burası. Şöyle bir yoldan yürüyoruz şu an. Denize gitmek için de yukarı tırmanıldığını ilk defa görüyorum. Şu yolun güzelliğine bakın ya. Bir yanda tren istasyonu, bir yanda böyle botlar ve denize gidiyorsunuz. Burası böyle bir yer ve sahil bile değil ama çok enteresan.
What's up here?
I missed it.
Do you want to sit in my tent?
Şöyle oturduk şu an böyle.
Listen.
Denize gitmedik, sadece güneşleniyoruz burada.
Yeah, yeah.
Yes.
I have to take off the socks.
You're still wearing your socks.
Yeah. Oh.
Sorry. <laughs> Why?
Uh, I got very lazy.
E gem.
Oh, there's people. Bu nedir ya? You can buy it.
Not too bad. Not too bad, yeah.
For a million dollar, it's okay.
Pocket change. Pocket change.
Okay, I'm gonna show the house.
And this one too. This one's crazy.
Oh my god, like this is this is not like even house. I think part of the house.
Yeah. I'd say it goes down though, does it?
<laughs> David.
There's two layers.
I lost my voice <laughs> because I'm shocked.
At least.
Bu nedir ya? Bu nedir? Gerçekten. Keşke biraz daha <coughs> sıcak olsaydı da yüzebilseydik. Ama ve lakin yüzemiyoruz. Maalesef ki. Daha çok yürüyecek miyiz? Burada çıplaklar kampı varmış bu arada. Yakın bir yerde yani. Ama hmm, gitmeyeceğiz gibi oraya herhalde. Why are we walking on the route, not on the pathway?
Uh, the car is just parked up
Oh, way! I missed it. <laughs> No. Because I missed it. That looks amazing.
here. <laughs> Gang gang. Oh.
We start make it here really, really amazing place because it's not just like sea and beach. It's it's so underground. It's look underground beach.
Yeah. Yeah. Hitting off.
Just imagine here rave party.
Yeah. <laughs> I'm excited. I'm ready to go in.
Oh, damn it. There's more stuff. Oh my god, look at this blanket. It's like unreal, like like part of movie.
Yeah.
Like Little Mermaid come and then sit this rock right now. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Biz Ocak'ta girdik ve Ocak'takinden hiçbir farkı yok şu an. Yani insanlar nasıl bunun içinde yüzüyor anlamış değilim. O kadar soğuk ki bakın. Sadece uyuşuyor. Bak. Burada böyle çılgın bir yapı var. Ya şu bana çok böyle hani hep YouTube'da falan oluyor ya böyle Airbnb'de crazy crazy yerler. Çünkü baksanıza böyle bir uzay havası sanki. Uzay mekiği. Bilmiyorum. Şöyle bir alan. Denize karşı. Sen ve ben okyanuslara karşı.
Love you.
Who's the
It's my bad.
Yeah.
Can't find came here and didn't go in the sea yet. Disappointed.
Yeah, I'm jealous right now. Yanlış durağa çıkmışız ya. Geri iniyoruz aynı yoldan. Evet arkadaşlar, bu da böyle küçük mini mini bir vlogtu, sonunda yapmaya karar verdim. Çünkü gerçekten burada güzel yerler varmış yani hiç beklemediğim şekilde inanılmaz manzaralar ve en başta da o vintage araba e, şeyi güzeldi yani sergisi falan çok güzeldi. O yüzden böyle bir küçük minik vlog olduğunu düşünüyorum bunun. Şimdi biz yemek yemeye gideceğiz, çok açız işte, o yüzden bu vlogu burada sonlan O yüzden bu vlogu burada sonlandırıyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.